Bilgisayar güvenliği ve siber güvenlik. Temel siber güvenlik prensipleri, gizlilik, confidentiality. Bilgilerin sadece yetkili kişiler tarafından erişilebilir olması. Bütünlük, integrity. Bilgilerin doğruluğunu ve güvenilirliğini koruma. Erişilebilirlik, availability. Bilgilere yetkili kişilerin uygun zamanlarda erişebilmesi. Kimlik doğrulama, authentication. Kullanıcıların kimliklerini doğrulama süreci. Yetkilendirme, authorization. Doğrulanan kullanıcılara belirli kaynaklara erişim yetkisi verme. Kriptografi ve şifreleme. Kriptografi, bilgilerin güvenliğini sağlamak amacıyla matematiksel yöntemler kullanma bilimi. Şifreleme, bilgileri anlamaz hale getirme işlemi. Açık anahtarlı, asimetrik ve gizli anahtarlı, simetrik şifreleme yöntemleri kullanılır. S S L T L S protokolleri. İnternet üzerinde güvenli iletişimi sağlamak için kullanılan protokoller. Güvenli yazılım geliştirme, Input Validation, giriş doğrulama, kötü niyetli girişlere karşı koruma sağlamak, Least Privilege Principle, en az ihtiyaç düzeyi prensibi, kullanıcılara ve sistem süreçlerine sadece gerekli olan minimum erişim yetkisini verme. Error Handling, hata işleme, güvenlikle ilgili hataları gizleme ve düzeltme, Code Reviews, kod inceleme, yazılım kodlarını düzenli olarak gözden geçirme ve güvenlik açıklarını tespit etme. Security Testing, güvenlik testleri. Yazılımın güvenlik açıklarını belirlemek ve düzeltmek amacıyla testler gerçekleştirme. Firewall ve Intrusion Detection Systems, I D S. Firewall, ağ trafiğini kontrol ederek istenmeyen erişimleri engelleyen güvenlik cihazı. I D S, sistemdeki anormal aktiviteleri izleyen ve tespit eden sistem. Güvenlik güncelleştirmeleri ve patch yönetimi. Sistem ve yazılımlardaki güvenlik açıklarını kapatmak amacıyla düzenli olarak güncellemeler yapma. Zamanında güncelleme ve yama, patch uygulama süreçleri. Fiziksel güvenlik, donanım kaynaklarını ve ağ altyapısını korumak amacıyla fiziksel güvenlik önlemleri almak. Veri merkezi erişim kontrolü ve biyometrik güvenlik sistemleri. Sosyal mühendislik ve kullanıcı eğitimi. Kötü niyetli kişilerin kullanıcıları manipüle etme girişimlerine karşı bilinçlendirme ve eğitim programları. E-posta phishing, telefon dolandırıcılığı gibi saldırılara karşı kullanıcıları uyarılar ve eğitimler. Bu prensipler ve uygulamalar, bilgisayar güvenliği ve siber güvenlik alanında temel taşları oluşturur. Bir sistem veya yazılımın güvenliğini sağlamak için bu prensipleri anlamak ve uygulamak önemlidir.